Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen İnfo Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Herkese günaydın. Bu sabah 9 Nisan Çarşamba İnfo Yatırım sabah yayınına başlıyoruz. Piyasalara baktığımızda aslında çok da iç açıcı olmadığını söylememiz mümkün. Bir sürpriz de akşam saatlerinde Amerika'dan geldi. Özellikle de Trump'ın Çin'e olan vergileri bir %50 daha arttırması ve %104'e çıkartması maalesef piyasaların iştahını inanılmaz derecede kapattı ve borsalarda ciddi bir volatilite ve satış gördük diyebiliriz. Bununla birlikte aslında daha öncesinde Trump'ın başlatmış olduğu bu ticaret savaşlarında açık kapı bırakması, görüşmelere ben de katılacağım ya da görüşmelere açığız, pazarlığa açığız şeklindeki söylemi dün akşam öncesi piyasalar üzerinde nispeten bir pozitif etki yaratmıştı. Borsaların birçoğunda toparlanma yaşanmıştı. Hatta pozitif dahi kapanan borsalar olmuştu. Fakat akşamki Çin'e olan uygulanacak olan vergi maalesef piyasalar üzerinde anormal bir baskı yarattı. Borsalardaki satışlar biraz daha arttı. Tabii ilk satış baskısı kadar olmasa da akşam Nasdaq %1,5 civarı, pardon 2 civarı kapattı. S&P %1,5 civarı kapattı. Asya biraz daha orada farklı. Çin borsası pozitif kapattı.
Yine Japonya borsasına bakıyoruz. Orada da %4'lük bir düşüş var. Yani burada bir kısım ülkeler, Asya ülkeleri Amerika ile müzakerelere açık olduğunu, bununla ilgili Trump'ın da açıklamalarında birçok ülke bizimle müzakere etmek istiyor şeklinde açıklamalarını gördük. Diğer taraftan Avrupa tarafın biraz daha karışık. Orada karşılıklı sıfır teklif edildi vergiler. Fakat Amerika bunu kabul etmedi. O yüzden bu süreç bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Benim buradan gördüğüm bu durum zaten normal şartlarda çok sürdürülebilir bir şey değil. Ve gördüğümüz kadarıyla çok kolay bir şekilde bir dakikada vergi koyulabiliyor. Bir dakikada da aynı şekilde vergi kaldırılabiliyor. O yüzden bu işler muhtemelen bir müzakereyle sonuçlanması beklenebilir ama kimin gücü ne kadar yeter onu bilmek gerçekten imkansız. O yüzden de belirsizlikler devam ettiği sürece de piyasalardaki kafa karışıklığı da maalesef devam edecek. Şu an için Çin tarafına baktığımızda Çin'in en çok ticaret yaptığı ülkelerin başında Amerika geliyor. Amerika dünyanın en büyük tüketicisi. Yani Amerika olmadan Çin de yani ciddi hasar görür. Amerika diğer taraftan Çin kadar ihracat yapmıyor. Bu da Amerika tarafından belki biraz daha farklı okunuyor şu an için. Ama birçok yerde ciddi boykotların başladığını görüyoruz. Amerika'da eyaletlerde ciddi anlamda halk ayaklanmış gibi görünüyor. Yani bu durum çözülene kadar söylenecek çok fazla bir şey yok. Sonucunu görmek durumundayız, beklemek durumundayız. Diğer taraftan bizim piyasalarımıza baktığımızda ise bizde durum biraz daha farklı. Biz daha öncesinde, yani demek istediğim 19 Mart tarihinde başlayan bizdeki düşüş bu gelişmelerden çok daha önce siyasi yaşanan gelişmelerle beraber biz normal şartlarda şu an bu ticaret savaşlarında dünya ile birlikte düşmemiz gereken o limitleri aslında çok çok fazlasını doldurmuştuk. O yüzden Borsa İstanbul son 2 gündür bu noktada ciddi anlamda bir avantaj sağlamış gibi görünüyor. Dün 9000'lere kadar endeks gelmişti fakat bir önceki gün dün de aynı şekilde artı kapattı. Yani şimdi bugün aslında işler daha da karıştı. Bu duruma nasıl tepki verir gerçekten anlamlandırmak zor. Ama şimdi ben en kötü senaryoyu da söyleyeyim. 9300 seviyesi bugün kritik destek olacak. Endeks dün 9477 seviyesinden kapanmıştı. 9300 destek olacak. 9300'ün altında yine daha önceki görmüş olduğu 9060 seviyeleri hem bu hafta görmüştü burayı hem de yaklaşık 2 hafta önce görmüştü bu seviyeleri. O yüzden oldukça kuvvetli bir destek. Buranın altına umuyorum gelmez. Diğer taraftan endekste 9700 seviyesi de direnç olarak karşımıza çıkıyor. 200 günlük ortalama. Buranın aşılması zaten bizim piyasaların tamamen pozitif yönlü ayrışmaya doğru gideceğinin bir habercisi olacak. Bununla birlikte şu an için bizde bakıyorum kur tarafında çok fazla dolar TL tarafında fazla bir hareketlilik yok ama Euro TL tarafında şu an için %1'lik bir yukarı hareket var. En son dolar TL tarafında da bu son yaşanan gelişmelerle birlikte hızlı bir volatil hareketler gördük. Yaklaşık olarak nasıl diyelim bir 3 saat önce 38.75'lere doğru kurda bir hareketlilik gördük. Fakat müdahale edildiğini söyleyebiliriz. Bu durumlar maalesef Merkez Bankası'nın elini zayıflatıyor. Ama ciddi anlamda da burada dolara doğru bir geçişin olduğunu biz görüyoruz. Özellikle de kısa vadeden faizlerden ziyade dolar tarafına ciddi anlamda bir geçtiğimiz hafta bir geçiş olmuştu. Bunun tekrar TL'ye dönmesi biraz zaman alabilir. Biraz daha bu konuların durulmasını bekleyebiliriz. Ama biliyorsunuz Mart ayında etki sınırlı olmuştu enflasyon etkisi. Nisan ayı enflasyonu biraz daha karışık diyebiliriz. Şimdi burada enflasyon üzerinde bütün dünyada maalesef bu konular enflasyon yaratacak doğal olarak. Paranın maliyeti artacak, birçok şeye zam gelecek. Yani bu vergi oranları açıkçası çok sürdürülebilir bir şey olmadığını herkes biliyor. Ve yakın zamanda bir tarihte bir taraf maalesef diz çökmek zorunda kalacak. Sürdürülebilir bir şey değil çünkü. Türkiye bu noktada şu an için avantajlı gibi görünüyor. Ama bu ne kadar sürdürülebilir bilmiyorum. Bu avantaj açıkçası hem Avrupa tarafına hem Amerika tarafına doğru yapılan ticaretlerde bizi biraz daha olumlu etkileyebilir. Son günlerde biliyorsunuz Trump'ın bir basın toplantısında da hatta bu hafta Türkiye ile ilgili çok güzel sözler sarf etmesi de açıkçası piyasalarda memnuniyetle karşılanmıştı. Şimdi biz bu sonuçları bekleyeceğiz. Başka söylenecek fazla bir şey yok bu durumda. Bizim için en önemli referans arkadaşlar 9700 seviyesinin aşılması. 9700 seviyesi aşıldıktan sonra biz ortalığın durulduğunu anlayabiliriz. Onun haricinde anlayabileceğimiz çok fazla argüman yok. Yani her an her şey değişebiliyor. Haberler gelebiliyor, değişik haberler gelebiliyor. Vadeliler mesela şu anda Amerika tarafında %2 civarı eksi. Avrupa tarafına bakıyoruz. Orası dün %2,5 civarı yükselmişti. Şimdi vadeliler %4 civarı eksi. Yani biraz durulmasını, bu borsaların artıya geçmesini bekleyeceğiz. Özellikle de akşam mesela 10 yıllık tahvil faizlerine baktığımızda anormal bir yükseliş görüyoruz. Yani 3.88 seviyesinden 4.48'e kadar 3 günde yükselmiş durumda. Muazzam bir artış diyebiliriz. 4.48 yani 3 günde böyle bir şey ben yakın zamanda açıkçası hatırlamıyorum. Çok güçlü bir satış diyebiliriz. O yüzden bu durumun yani fillerin tepişmesinin bitmesini bekleyeceğiz kısacası. Mecbur yani bunu bu şekilde görmemiz gerekiyor. Umuyorum Borsa İstanbul ve biz Türkiye bu konuda biraz daha pozitif ayrışmasını sürdürebilir. Destek ve direnç seviyelerini söyledik. Şimdi ben hemen hızlı bir şekilde sizlerden gelen soruları hemen yanıtlamaya başlayayım.
Kenan Bey Bursan Yatırım sormuş. Oraya bakalım. Evet, bu hissede de aslında şu anda bilanço açısından böyle çok mükemmel diyebileceğimiz bir tablo yok ama hisse artık 1770-1800'ler civarında taban oluşturmuş durumda. O çok net ve tepki hareketlerine başlanmış olduğunu görüyoruz. Ve bu hafta 200 günlük mesela hareketli ortalamalar test edilmişti. Daha doğrusu geçtiğimiz hafta. Bu hafta biraz daha kar realizasyonlarını yaşadık. Piyasaların karışık olmasından dolayı. Burada dikkat edeceğimiz tek şey 2027 seviyesinin üzerinde kalınabilirse burada pozitif yönlü fiyatlamaları görmemiz mümkün olabilir ama buranın üzerinde kalmadığı sürece biraz daha izlemeye devam edeceğiz. Sahol hissesini sormuş İsmail Bey. Hemen oraya bakalım. Sahol tarafında 12 aylık bilançonun eksi olmasıyla birlikte açıkçası hisse tarafında biraz daha olumsuz tablo ağır basıyor. Özellikle de burada hissenin Kemal Bey Emlak gayrimenkulü sormuş. Oraya bakalım. Aslında bu gelişmeler yaşanmadan önce emlak gayrimenkul tarafında çok güzel, olumlu bir tablo vardı. Fakat maalesef bu yaşanan gelişmelerin bir buçuk doğru yaşanmasını bekleyebiliriz. Burada önemli olan 200 günlük ortalamanın üzerinde kalabilmesi, 12,5 seviyesinde. Buranın üzerinde kalabilirse hisse senedi piyasalar normalleştiğinde pozitif yönlü etkilenebilir. Kozal hissesini sormuş Ayla Hanım. Ben oraya bakalım. Kozal. Evet, Kozal tarafında aslında piyasalardan ciddi anlamda pozitif ayrışan bir tablo görüyoruz. Özellikle de hisse senedi 23 buçuklardan başlayan yükselişte 28-29'lara kadar, neredeyse 30'lara kadar yükselmiş. Yani endeksle olan korelasyon tamamen ters piyasayla. Bu da bir avantaj aslında bu piyasa koşullarında ve küçük bir flama oluşmuş. Burada direnç 29.50 yukarıda, aşağıda ise bu sıkışmada 27.70 destek olarak izlenecek. Şayet bu vermiş olduğumuz bandın ne tarafına doğru bugünden itibaren sarkmaya başlarsa yön o tarafa doğru evrilecek. Yani şu an için normal şartlarda akşam yaşanan gelişmeler olmamış olsaydı aslında bu yukarı yönlü, bu sıkışma yukarı yönlü çok rahatlıkla kırılır deme şansımız vardı. Ama şimdi böyle bir durumda bizim Borsa İstanbul'un nasıl tepki vereceğini bilmediğimiz için destek seviyelerinin biraz daha yakından takip edilmesinde fayda görüyorum. Ama netice itibariyle pozitif ayrışıyor olması bu hisse için önümüzdeki günlerde bir avantaj sağlayabilir.
Onur Bey Türk Hava Yolları'nı sormuş. Evet, Türk Hava Yolları için aslında bu son yaşanan gelişmeler, özellikle de petrol fiyatlarındaki gerileme inanılmaz. Yani şöyle söyleyelim, 75 dolarlardan <clears throat> şu an 60 dolarlara kadar gelmiş durumda. Yani her gün ciddi anlamda düşüşünü daha da arttırıyor. Şimdi burada havacılık tarafında aslında işlerin iyi gittiğini de biliyoruz. Böyle bir durumda <clears throat> petrol fiyatları aslında hem Türkiye için çok büyük bir avantaja dönüşecek. Düşün yani cari açık diye bir şey kalmayabilir. Bu durum böyle olursa. İşte bir yandan artıları var, başka yanda diğer taraftan eksileri de oluyor ama yani bu durum biraz daha şu anda yaşananlar Türkiye'nin lehine olabilir diye düşünüyorum. Ama inşallah daha yani daha bilmediğimiz başka şeylerle karşılaşmayız. Türk Hava Yolları için aslında 200 günlük ortalamaya referans alabiliriz. Yani 297 seviyesi burada ciddi anlamda bir destek. Yani altında çok fazla kalmamış. Sarkarsa da hemen tekrar en kötü piyasada da dahi sarkmadığına göre aslında ben buraların kuvvetli destek olduğu kanaatindeyim. Normal şartlarda mesela yurt dışındaki bu gelişmeler olmasaydı bu son iki günlük teknik görünüm aslında bugün çok hızlı bir yükselişin olabileceğini işaret ediyordu. Ama piyasanın vereceği tepki maalesef bilemiyoruz. Yani isterse en iyi hisse dahi olsa panik satışları insana her şeyi yaptırabiliyor. O yüzden burada ben şayet 315'in hatta 316'nın üzerine çıkabilirse hisse senedinin çok daha iyiye doğru gidebileceğini, orta ve uzun vadede aslında olumlu seviyelerde bulunduğunu söyleyebilirim pozisyonlanma açısından. Ama dediğim gibi burada şu vereceğim kilit bilgiyi de göz ardı etmemek gerekiyor. 295 seviyesinin altında kapanışlar olursa biraz izlemek çok daha mantıklı da olabilir. Başka hangi hisselerimiz var? Mustafa Bey Doğaş sormuş. Hemen oraya bakalım.
Evet, Doğuş Oto tarafında bir ciddi anlamda bir tepki yükselişi ve toparlanma görüyoruz. Burada bilanço tarafında karlılık devam ediyor. Fakat sektördeki yavaşlama farklı bir durum. Örnek veriyorum, geçen yıl neredeyse 30 milyara yakın bir kar vardı. Şimdi 7.6 milyar kar var. Doğal olarak hisse <coughs> uzun zamandır düşüş trendi içerisindeydi. Son zamanlarda gelen bu yukarı yönlü tepki alımları hissenin biraz daha piyasaya göre pozitif yönlü ayrışmasında etkili oldu. Yani şöyle söyleyelim, evet bilançolar zayıf ama fiyatlama açısından, değerleme açısından artık biliyorsunuz yeni konsept bilançodan ziyade değerleme tarafı. Burada hissenin defter değerinin altında işlem görüyor olması ciddi bir avantaj. Her ne kadar işler yolunda gitmese de ucuz. Yani bir şey, bu sektörde bir hisse almak zorunda kalıyorsanız en azından ucuz olduğunu da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu an için bu son 175 seviyesinden başlayan tepki yükselişi ile birlikte hisse fiyatlaması biraz daha normalleşmişti. 200 günlük ortalamanın altında, hatta piyasadaki bu sert satışlara da hiç ayak uydurmadığını söyleyebiliriz. Şu an için ben 242 seviyesi aşılırsa yukarı yönlü yükselişin daha sağlıklı bir şekilde devam edeceğini söylememiz mümkün. Ama burası kırılmadığı sürece buradaki yataylaşmanın ne tarafa doğru evrileceğini emin olmak lazım. Aşağı yönde de 200 günlük ortalama 215 seviyesinde arkadaşlar. Neslihan Hanım ne sormuş? CV Enerji. Oraya bakalım.
Buldum. Akşam evde aradım aradım bulamadım. Eve geldim almış.
Bir kap açıklaması var. Onun önemli bir şey mi olduğunu bilemiyorum.
Yemek şeyini çıkarttım dedi. Bulaşık makinesine koymuş olabilir misin şeyle? Dur dedim, ben bir poşete bakayım. Dedim yemek.
Evet. Çağdaş Cam CV Enerji'den 310 milyon TL civarında panel camı siparişi almış. Böyle bir haber var.
Bu ama dünkü bir haber galiba. Seans kapandıktan sonra gelmiş yeni bir iş anlaşması. 310 milyon TL'lik bir anlaşma. Aslında kötü bir anlaşma da değil açıkçası. Şirketin yıl sonu karı zaten 365 milyon TL civarı. Bilanço zayıf. Hissenin aslında 2023 yılından beri düşüş trendi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani bilanço, yani daha halka arz öncesi ve halka arzdan kısa bir süre sonra içerisindeki bilanço performansı şu aşamada uzun zamandır yok. Bu da hisseyi düşüş trendine sokmuştu. Bu anlaşma bir miktar hisseye olumlu bir etki yaratabilir. Olumlu bir gelişme, böyle bir sipariş alması. Ama dediğimiz gibi şu an için halen düşüş trendi devam ediyor. Fakat hisse 15.80'lerde 70'lerde taban oluşturmuş gibi görünüyor. Normal şartlarda burada bir çift dip oluşmuş diyebiliriz. Ve hissede örnek veriyorum şu anda 17.5'u bugün takip edeceğiz. Burası kırılırsa zaten hissede 20'lere doğru bir tepki yükseliş sürecini görebiliriz arkadaşlar. Diğer taraftan aşağıda ise 16.40 ve 15.70. 15.70 bizim son stop seviyemiz. Burasının kırılmaması lazım. Burası kırılırsa zaten tekrar yeni bir dip konuşmak durumunda kalacağız. O yüzden hem iyi hem kötü. Yani bugünü biraz atlatabilirsek kazasız bu hissede biraz daha sağlıklı bir tepki yükselişi önümüzdeki günlerde görebiliriz. Evet arkadaşlar, saat 9'a geliyor. Son bir hisse alacağız. Bakalım hangi hisseyi söyleyelim. Tüpraş diyelim. Tüpraş tarafında da şöyle söyleyelim. Bilanço tarafında karlılık devam ediyor. Yani geçtiğimiz yıl yani orantılı bir karlılık olduğunu görüyoruz. Yani 6 aylık, 9 aylık ve 12 aylığı kıyasladığımızda, ama tabii ki yeterli değil. Fakat hissenin Hikayesine baktığımızda bilanço kötü ama bunun yanında hissenin de artık biraz önce Doğuş Oto'da baktığımız gibi yani çok ucuz seviyelerde, defter değerinin altında işlem görüyor olması bu hissede bir tepki yükselişinin yaşanmasına sebep olmuştu. 117 seviyelerinden. Şu an için 200 günlük ortalamanın altında olması maalesef bir risk. 136 seviyesi 200 günlük ortalamaya denk geliyor. 200 günlük ortalamanın üzerine çıkarsa ancak burada hisse biraz daha kendine gelir, toparlanmaya başlar. Ama buranın üzerine çıkmadığı sürece dikkatli olmak lazım. Burada da 128 seviyesi çok kritik destek. Buranın çünkü altı hisseyi tekrar 122'lere getirme, hatta 123 seviyelerine getirme riski var. Buna da dikkatli olmak lazım, bu durumu iyi değerlendirmek lazım. Arkadaşlar bu sabahki yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Herkese iyi günler ve bol kazançlar diliyorum.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.